Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili dostlar, hayırlı günler diliyorum. altı yüz doksan ikinci hadise geldik. Riyazu Salihin'den, ikinci ciltten. Evet, Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor ki Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle demiş. Münafığın alameti üçtür. Konuştuğunda yalan söyler, söz verdiğinde sözünde durmaz, kendisine bir şey emanet edildiği zamansa ona hıyanet eder. Evet, önemli bir konu, önemli bir hadis. Şüphesiz münafık demek, içi başka, dışı başka demek ve inandığını değil, farklı şekilde kendisini gösteren kişi demektir. İçiyle dışı farklı. Evet, burada şu üç vasfı sayılıyor münafığın. Kimmiş bunlar? Birincisi, konuştuğunda yalan söyler. Söz verdiğinde sözünde durmaz. Evet, ahdini yerine getirmekle ilgili ayetleri dile getirmiştik. O konuda fazla onun üzerinde durmayacağım. Ee, ve bir de kendisine bir şey emanet edildiğinde ona da hıyanet eder, ihanet eder. Evet, e, özellikle kendisine bir şey emanet edildiğinde, yani bu çok farklı şeyler olabilir. Evet, yani illaki para emaneti değil, mal emaneti değil. Yani emanet olan ne varsa, yani sonuçta bakınız, e, idarecilikler de bir emanettir. Evet, hükümetler de bir emanet almıştır. Devlet, milleti yönetme noktasında bir emanetin içindedir. Ve her bir insanın almış olduğu, yüklenmiş olduğu emanet farklı olabilir.
Hele hele bir de şu emanet var ki, dağlar, taşlar, hiçbir şey yüklenmemiş bir emanet, işte insan yüklenmiş. Sorumluluğu yüklenmiş. Evet, emanet, buradaki emanet, dağların, taşların yüklenmediği ve ancak insanın kabul ettiği emanet ise farklı şekillerde ifade ediliyor. Dindir deniliyor, İslam'dır deniliyor, efendim sorumluluktur deniliyor vesaire. Ama önemli olan Allah'a karşı emanetimizi de e, bir hakkın yerine getirmek. Evet, vücudumuz da emanet, aklımız da emanet, gözümüz de emanet. Bu emanetleri sahibi, hakikisi, gerçek sahibi olan Allah'a eğer verirsek, ona satarsak ki bir ayette satmadan söz ediyor malumunuz. Estağfirullah, İnnallâhe iştera minel müminine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cenne. Evet, Cenab-ı Hak sizden nefis ve mallarınızı cennet karşılığında, mukabilinde satın aldı, satın almak istiyor. Evet, madem ki bu mülk Cenab-ı Hakk'ındır, vücut Rabbimiz tarafından bize emanet verilmiştir ve onun mülkünde bulunuyoruz, onun mülkünden istifade ediyoruz. Öyleyse o sahibi hakiki olan, gerçek sahip olan Allah'a karşı olan emanet borcumuzu da yerine getirmek lazım diye düşünüyorum. Evet, Müslim'in bir rivayetinde e, az önce ifade ettiğim münafıklıkla ilgili olan hadise ilave olarak Efendimiz buyuruyor ki, o kimse oruç tutsa, namaz kılsa ve kendisinin Müslüman olduğunu iddia etse de münafıktır demiş. Böyle bir e, ifade de eklenmiş Müslim'de.
Yani şöyle söyleyelim. Biz kimseye, yani e, dünyanın bir takım küçük menfaatleri için Müslümanım diyen kişiye, hayır sen Müslüman değilsin, sen münafıksın deme gibi bir hakkımız, yetkimiz, selahiyetimiz yok. Bunu bir defa çok iyi bilmek lazım. Evet, burada Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dikkat çektiği husus, yani ola ki sizinle oruç tutuyor beraberce, namaz da kılıyor olabilir. Mesela yıllarca Lawrence gibi bir takım hainler, bakın yeri gelmiş e, Müslümanlar gibi yemiş, içmiş, Müslümanlar gibi ibadet etmiş, onlara gerektiğinde namaz bile kıldırmış böyle bir adam, ama tam bir İngiliz casusu ve İslam ülkelerini perişan etti. Bunun sadece o değil tabii. Onun benzerleri de var. İşte Lawrence ve benzerleri için şu kısım, ek olan kısım hakikaten de tam yerinde. O kimse oruç da tutsa, namaz da kılsa, kendisinin Müslüman olduğunu da ifade etse, o kişi yine münafıktır. Biz bilmeyebiliriz ama Rabbim şüphesiz daha iyi bilendir. Evet, tekrar görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.